Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'nun dün doğum günü biliyorsunuz, muhteşem e, kutlamalar oldu. Kızımız muhteşem bahşişler yaparak herkesin gönlünü fethedebildi. E, bu kadar ki yılı e, her yıl e, aynı işi e, muhteşem ihtiyacı olanlara vakıf yaparak Sıla Türkoğlu iyilik e, gösteren e, ünlülerimizdendi. E, güzel yüzü olduğu gibi kızımızın güzel de kalbi var. Hmm, e, yaptığı o muhteşem bakışlar e, yerini bulduğu anda sosyal medya hesabından e, paylaşıldı ve herkes kızımızın nasıl bir güzel e, kalbe, yüreğe sahip olduğunu bir kez daha herkes görmüş oldu. Hep yıldızın parlasın güzel kızımız, zümrüt gözlü kızımız. Senin bu iyiliğin, e, bu güzel kalbinin güzelliği çocuklara e, ve kim e, hayvanlar e, vakfı yapıldı aynı zamanda yurdu olmayan hayvanlar için.